Sevgili hanım sahabeler, bugün sizle birlikte Hadise'nin Esas Olan dizisini bir göz atacağız. İsmim Şule Dündar. O zaman gelin dizimize bir göz atalım. Hadise kim diyenler için hemen bir videomuz gelsin. Gönder bakalım. Şimdi siz diyeceksiniz kameraya ahlıyor ehliyor. Tabii ki de şarkıcı olduğu için devamını da izleyin.
Ne tarafa dönersem döneyim yüzünü görüyorum hep her yerde sen. Sırrını bilemediğim bir çekim var beni kıskıvrak ele geçiren. Düşünsem ne olur düşünmesem beni çılgına çeviren neydi? Dirensem ne olur direnmesem ten eşimi seçiyor haydi. Hadi deli oğlan, hadi belime dolan. Hele bir öp bakalım kızı dudağından. Hadi deli oğlan.
Yatsan Fatih Altaylı ile Pazar Sohbeti'ni sunar.
Güzel bir yatsan.
Evet, klipte de gördük göreceğimiz zaten Hadise'yi az çok şarkıcı olarak tanıyoruz ama Hadise Esas Olan diye bir dizi çekti. Gelin o Esas Olan dizisine bir göz atalım o zaman.
Asla buluşmam dediğimiz adamlarla buluşuyoruz.
İyi bok yiyorsun Hadise. Neyse arkadaşlar, burada işte Esas Olan dizimizde Hadise gibi başrol oyuncumuz iki tane kadın vardır. Bu kadın oyuncularımız amaçları erkek bulup ünlü olmak falan cart curt. Buradaki başrol oyuncusu sanki Miami'den çıkmış da yeni İstanbul'a gelmiş gibi geliyor yerlene yerlene.
Selma. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne haber?
Ay çok pardon. Çok özür dilerim.
İyiyim, iyiyim.
İyi, bakayım. Gözlüğü çıkaracağını anlamadım. Çok özür dilerim. Parmağın girdi galiba.
Tırnağım gözüme girdi.
Girdi, evet gördüm. Kusura bakma gerçekten.
Senin suçun değil. Ben her şeyi çok kötü zamanladım sadece.
Ya işte kader böyle bir şey, nasıl olduysa çarpışıyorlar, işte bunun devamında konuşuyorlar bol bol. Şimdi biz bunları geçiyoruz ve asıl Hadise'nin oyunculuğuna bir göz atıyoruz. Bakamıyoruz efendim çünkü sahabeler bu bakışma inanın beni bitirdi. Bir köylü bakışması gibi adeta, lütfen izleyelim.
Hı. Ne bileyim belki anlaşacağımız yer burası değildir.
He.
Kartal gibi o dudaklarını açıp he hu demek de bir değişik açıkçası. Yani bu yorumu size bırakıyorum. Bana çok cringe geldi. Şimdi ise Hadise'nin oyunculuğuna Allah aşkına lütfen geçelim.
Bu hafta konseptimiz esas olan. Birbirimize hayatımızın aşklarını bulacağız. Herkesi gözden geçireceğiz. Birbirimizin hayatını didik didik edeceğiz.
Bak sen kimler varmış burada.
Aa, Murat. Haklı olduğun tek bir nokta var biliyor musun? Bu Tuna beni Mert'le asla görüştürmeyecek.
Ben Tuna'yla rahatım. Sürpriz yok, dert yok. İyiyim ben böyle.
3 gün sonra Ceren'le date'in var ve başka birini bulmuyorum. Kararını ver. Call me.
Kendimi onun yanında çok huzurlu, güvende hissediyorum.
Aranızdaki ilişki durumunu netleştirmeniz lazım. Çünkü başka insanları üzüyorsunuz. Üzmeyin.
Abo, Bismillahirrahmanirrahim. Yani hiç yakışmadı Hadise. Maalesef her bölümde böyle sahneler görmek çok üzücüydü. Hadiseyi hiç yakıştıramadım. Siz de izlemek istiyorsanız ki izlemeyin, çok berbat bir dizi. Sıradaki sahnemize geçelim.
Beğenirsen menüye koyacağım, senin adını vereceğim.
Biraz kıskanmadım değil çünkü bizim üzerimize böyle hoplayan zıplayan çekirge gibi yardımımıza koşan birileri yok maalesef. Olsun diyoruz genç sahabeler, genç kızlarımız. Bu dizilerimizi izlemeyiniz. İmanlı olun, namazınızı kılınız. Bu diziler haramdır. Asla bir sponsorluk yok tabii ki ama size yeni markamız olan Head and Shoulder'dan bahsedeceğim. Kısa ve öz bir şekilde lütfen dinleyin ve satın alınız. Saç yıkamada %100 etkilidir. Hem kuaförlerde hem de marketlerde satılmaktadır. Mutlaka alın. Evet, Magazin TV'nin bir sonuna daha geldik. Bu hafta mümin kardeşlerim, genç kızlar, genç erkek çocuklara da iyi bir hafta diliyorum. İyi günler efendim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.